Doğrulanmış ilanlar. Geçen hafta biraz bahsetmiştik bundan. Bu hafta da biraz daha detaylı birkaç haber yayınladılar bununla ilgili. Doğrulanmış ilanla hayatımızda neler değişecek diye bir haber var. Tabii şöyle, ben orada fikrimi de söylemiştim. Biraz sen girizgah yap istersen Gujan, ben sonra tekrar...
Yani burada
Sen bir haberi oku, evet. Katıldığımız, katılmadığımız saçma gelen yerler de oldu.
tabii hem okuyalım hem de haberde <clears throat> ekonomist Profesör Doktor Ahmet Yılmaz'ın açıklamalarına dayanıyor.
Hı hı.
Bazı maddeler sıralamış Ahmet Bey. İlanlar tamamen gerçek ve şeffaf olacak. Hepsini tek tek mi gideyim, ben baştan bir hepsini mi okuyayım? Nasıl yapalım?
Baştan bir hepsini oku. Doğru, yani böyle tek tek gidebiliriz. Evet, şeffaf olacak. EİDS ile.
Aynen bu, çünkü artık mülk sahiplerinden elektronik ortamda e-devlet aracılığıyla ilana çıkma yetkisi. Tekrardan altını çizelim. Bu bir satma yetkisi, tapuda işlem yapma, noterde işlem yapma yetkisi değil.
Evet.
Sadece emlak portalında ilana çıkma yetkisi.
Zaten adı üstünde elektronik ilan doğrulama sistemi.
Aynen. Markalı ve markasız emlak ofisi ayrımı kalkacak demiş. Bundan kastın tam olarak nedir?
Burada ne demek istediğini ben de anlamadım. Yani bizde yani yetkiden mi bahsediyor sadece, ama dediğimiz gibi bu bir satış yetkisi değil. Kaldı ki markayla markasız ofisi sadece yetki ayırmıyor. Burada ciddi bir profesyonellik, pazarlama planları, hani dijital mecrayı kullanabilme, ekspertiz çıkartabilme hani gibi birçok farklı alanda bizi ayıran, aslında markalı markasızı ayıran birçok faktör var. O yüzden sadece bu değil hani.
Ya burada demek istediği sanırım bak birkaç madde sonrasında şöyle bir cümlesi var.
Hı hı.
Emlak ofislerinde kapanmalar artabilir babında. Yani aslında demek istediği eğer bu ise Ahmet Bey'in markalı veya markasız emlak ofisi ayrımı kalkacak derken markalaşmış bu işi düzgün yapanlarla düzgün yapmayanlar arasındaki ayrım kalkacak diyorsa belki, ama şu da var.
Olabilir.
Tabii ki etkisi olur ama şu da var. Gene bunun da altını çizelim. Bu elektronik ilan doğrulama sisteminde mülk sahibi sadece tek bir emlakçıya ilana çıkma yetkisi vermek zorunda değil. Birkaç emlakçıya da verebiliyor.
Verebilir, aynen.
Ne yazık ki. Bence verememesi lazımdı da.
Ya şöyle, normalde de verebiliyor hocam. Orada da bizim ülkemizde şöyle bir şey var. Bakın Amerika'da da bu iş böyle yürüyor. Yani tek yetki evet mümkündür ama Amerika'da da bugün emlak yetkisini verirken, satış yetkisini verirken 3 emlakçıya da yetki verilebiliyor. Hatta çoğu mülk Amerika'da iki emlak danışmanı tarafından çalışılıyor. Ha bizim ülkemiz inanılmaz Teksasvari yürüdüğü için ve kanun, regülasyon ve hukuk sistemi düzgün olmadığı için bizde bunlar düzgün yürütülmüyor ama Amerika'da da şu soru çok sorulan bir şey. Neden sana tek yetki vereyim diye soruluyor. İnsanlar tek yetki almak istediklerinde kendi farklarını anlatmak zorundalar. Bizde de 2-3 yetki verilebilirse ben şahsen okeyim. Hani bazı mülklerde özellikle belki bazı montanın üstündeki mülkleri iki emlak danışmanı çalışabilir ve en iyi olan oradan ekmeğini yiyebilir. Belki beraber ortak çalışabilirler. Yani bunların hepsinin önünü açabilir bu sistemde belki. Ama orada da öyle bir düzeltme yapayım. Normalde de bizde tek yetki almak zorunlu değil. Bir yetki belgesinde hatta derslerde de hani aynı şekilde işte yarım tam yetki, hani bunlar da mesela ikiye ayrılıyorlar. Birkaç kişiye yetki verilebiliyor normalde de.
Ya ben ona çok katılmıyorum. Çünkü bir mülkü iki emlakçı çalışıyorsa ikisi de yeteri kadar motive çalışmaz açıkçası. Tek yetkili olan emlakçıysa onu zaten bütün emlakçılara duyurmak için gayet motive çalışır. Şu an mesela benim portföylerimin hepsi tam yetkili, tek yetkiliyim.
Hı hı.
Hepsinin de ilan açıklaması kısmında bütün meslektaşlarım, müşterileriniz için beni arayabilirsiniz diye yazar. Hepsini Bütün emlakçılara yönlendirmeye çalışırım. Hepsiyle ortak işlem yapalım diye. Yani o yüzden pazarlama kısmında bir mülkü bence bir emlakçı pazarlar, bir emlak danışmanı pazarlar. İki bile fazla yani. Çünkü her an bir başkasının satabileceği bir mülke ben para harcamam pazarlama için.
O öyle ama bir de şöyle bir durum var. Yani bu biraz rekabettir. Hani rekabet bazen piyasaları kızıştırır. İşte tekellik bu yüzden kötü oluyor ya. Ben orada şuna katılıyorum. 60 milyonluk bir malikaneyi ya da çok lüks bir evi bence 2-3 emlakçı çalışabilir. Bu rekabet iyidir. Biraz insanları rehavetten uzak tutar. Daha dinç, diri çalışmaya sevk eder. Evet, şuna katılıyorum. Bazı mülklerde ben başkasına satabilme ihtimali olan mülke pazarlama planı yapmam. Ben şöyle yaparım. Daha iyisini yaparım ki onu hemen ezip geçeyim hani ve ben satayım buraya diye. Herkes de çalışmaz bu. Herkesin motivasyonu farklıdır bu arada. Kimi insan sevmez bunu.
Bizde bak.
Bu arada bunu tekrar cümlemin başına geliyorum. Bizim ülkemizdeki durum, etik değerlerimiz buna zaten mümkün değil. Bu örnek Amerika'dan. Bize de sistem zaten Amerika'dan geldi. Hani böyle işliyor. Bizde böyle işlemeyip tek yetki alınmak istemesinin sebebi zaten bu. Hani çoğunlukla.
Ama şöyle bir şey var. Bizim sektördeki rekabet aslında orada başlamıyor. Bizim sektördeki rekabet yetkiden önceki kısımda yaşanıyor zaten. Yani mülk sahibi belki de 50 tane emlakçıyla görüşüyor süreçte. Yani kendisini arayan bir sürü emlakçı oluyor. Hangisi farkını ortaya koyarsa zaten yetkiyi o alıyor.
Tabii benim dediğim şu, bazen o farkı yani iki tane emlak benim başıma geldi. Bak ben direkt örnek vereyim. Ben şu ana kadar 3 tane işlemi çift yetkiyle yaptım. Cansu'yla beraber çalıştığımız dönemde. Şöyle oldu. Mülk sahibi bana açıkça dedi ki ya Çağrı Bey hayran kaldım size. Çok iyi her şey. Ama dedi sizin gibi kanımın ısındığı bir tane daha emlak danışmanı var dedi. Bunu nasıl yaparız dedi. Dedim ki problem değil benim için. Yani çok içten söyledi bunu bu arada. Yetki de veririm ama onlara da vermek istiyorum. Okey mi sizin için? Ben dedim brokerımla bir görüşeyim. Uygunsa benim için okey. Bir tanesi böyle. Herkese biz sattık. Ondan yana bir sıkıntı yok. Bir tanesinde de o zaman bu yabancıların da çok furya furya geldiği hani dönemde bir mülk sahibinde dedi ki gene aynı şekilde sizden hani etkilendim ama birisi daha var. En azından şöyle yapsak, o yurt dışı pazarına sadece girse, yerli pazara hiç bulaşmasa, siz de yurt dışı pazarına değil yerli pazara sadece pazarlasanız uygun mu dedi. İki yetki verelim. Sözleşmeler düzenlendi. Onların ne yapacağı yazıldı. Bizim ne yapacağımız yazıldı. Her taraf imza attı. Gene finalde biz sattık. O ayrı bir konu. <laughs> Hani benim başıma geldi. Ben bazı noktalarda çok mülk sahibi de içtenliğine ve güveniyorsam, samimi ise ikiniz çalışsın dediği zaman büyük mülkler için ya da yüksek montanlar için ben kabul ediyorum. Çünkü ben şuna inanıyorum. Karşı tarafı da çoğunu tanıyorum zaten Antalya'daki emlak danışmanlarının. Abi benim dijital pazarlamam zaten inanılmaz kuvvetli. Ben o evi zaten belirlediğim süre zarfı içinde zaten öbür tarafa hiç gerek kalmadan satacağım zaten. Bazen bu benim, bu arada dedim ya <laughs>
Senin kararın. <laughs> Ne diyeyim?
bu dedim ya tarz bu arada. Yani bunu da hep yapmam bu arada.
<laughs>
Onu da <laughs> söyleyeyim şimdi böyle dedim diye bana sürekli böyle taleplerle gelmeyin. <laughs>
Şimdi bir sonraki Maddede tüm gayrimenkul kategorilerinde fiyatlar düşecek. Hatta bir sonraki de suni fiyat artışlarıyla ortaya çıkan yapay piyasa sona erecek. Yani buna tabii ki etkisi olacaktır ama ben tüm gayrimenkul kategorilerinde fiyatların çok çok düşeceğini sanmıyorum. Şu manada çok çok düşeceğini sanmıyorum. Gene bir ilerideki maddelerden bir tanesi ilanların ortalama %50'si silinecek demiş Ahmet Bey.
Bunu ben de söylemiştim sana.
Sen de söylemiştin.
<laughs> Siz de mi?
Siz de.
Hoş geldiniz GUJAN Bey.
<laughs> Sen de söylemiştin zaten bunu önceki videolardan.
Hayırdır?
%50'si silinir mi bilmiyorum ama silinirse en çok ben mutlu olurum zaten.
Ya o şeyden.
Ondan dolayı kahvenin köpüğü gidecek dediğimiz kısmı söylüyor olabilir Ahmet Bey.
Sadece köpük değil bu. Burada bir de çekinen mülk sahipleri olacak. Ceza yemek istemeyecekler. Çünkü bizde şey sıkıntısı var. Tapuda gerçek değerinde gösterilmiyor ya bu mülkler. Şimdi EİDS sistemiyle girecek, maliye bunun zaten kaydını tutuyor olacak. Finalde tapu kaydıyla karşılaştıracak olan bu fiyattan ilan girmişsiniz. Tapuda 2 milyon göstermişsiniz. Hani hayırdır diyecek. Hani biraz da onu istemeyen mülk sahipleri aslında 5 yılını doldurmayanlar belki özellikle ilan girilmeden kapalı portföy çalışmasını isteyecekler. Ben bunun artacağını düşünüyorum talep olarak.
Şey olabilir. Şundan dolayı da şu tipler de bence artık ilan girmeyecekler. Mesela bazen karşılaşıyoruz, arıyoruz, gidiyoruz, görüşüyoruz mülk sahibiyle. Adam çok açık söylüyor. Benim evimin ederinin 4 milyon olduğunu ben de farkındayım. Ben şansımı deniyorum 7 milyondan diyor mesela.
Ha, bir de onlar var.
Şimdi bu adam da ya 7 milyondan şansımı deneyene kadar evimi niye radara sokayım? Hiç boş ver, zaten ihtiyacım da yok satmaya deyip ilana hiç çıkmayacak olanlar da olacaktır mesela.
Tabii. Ya ben orada şöyle bir şey yapacağım bir de. Ben bunu yıllardır söylüyorum. Bakın diyorum, videolarımda da var. Yani bir gün burası Türkiye. Bir gün bir kanun gelir, bir regülasyon değişir. Herkesin hayatı değişir. Bu ülkenin hep geçmişinde, son 20 yıllık özellikle geçmişinde bazı sektörlerde dünya kadar markanın batmasına sebep olan regülasyon değişiklikleridir bunlar. Bizim ülkemiz bunlara gebedir her zaman. Emlak için de söylüyorum. Bakın bir gün ansızın her şey değişir. O yüzden dijital varlıklarınıza yatırım yapın diye emlak danışmanlarına yıllardır bas bas bağırıyorum. Aha o gün geldi. Bakın bir günde her şey değişiyor. Ocak gelir gelmez, ötelenir ötelenmez hiç önemli değil. İnşallah ötelenir de belki emlak danışmanlarına biraz vakit kalır. Benim hiç umurumda değil. Benim dijital varlıklarım, Gujan'ın dijital varlıkları yeterince güçlü. Bana kapalı portföy için versin bütün, hiç girmeyeyim ilanlarını, hiç önemli değil. İlan girmeden sattığım dünya kadar yerim var benim zaten.
Zaten bak Ahmet Bey de tam olarak bununla da alakalı bir madde var Ahmet Bey'in açıklamalarında. İlanı girip brandayı asıp müşterinin aramasını bekleme dönemi geride kalacak.
Ha işte. Şimdi ne olacak biliyor musun? Şimdi de Black Friday varmış gibi herkes sosyal medyaya reklam basacak. Geç kaldınız. Bütün emlak danışmanlarının reklam çıktığı bir yerde reklamın da kıymeti kalmaz arkadaşlar. Fark yaratmanız lazım gene. Sadece dijital emlak danışmanlığı Instagram'dan gönderi öne çıkartmakla yapılıyor olsaydı keşke. <laughs> Ama ne yazık ki öyle bir şey değil. Güzel. Ben çok seviniyorum. Bu kıyım han gövdeyi götürecek bu gidişle. Öyle görünüyor. Bu aslında kriz ve vergi kaçaklarının önüne geçmesi çok ciddi anlamda her yerden baskı şu an uyguluyor Maliye Bakanlığı. Benim hoşuma gidiyor.
Bir şey daha var. Şöyle bir durum olacak. Network'ü geniş olanlar da buradan karlı çıkacak.
Kesinlikle.
Yani network'ü geniş olmayan insanlar, etki çevresi geniş olmayan insanlar, emlak danışmanları bu süreçte zarar görecekler.
Kesinlikle katılıyorum.
Dediği gibi Ahmet Bey'in açıklamalarında söylediği gibi de kapanmalar da olur emlak ofislerinde.
Olur.
İlanların ortalama %50'si silinecek demişti zaten. Mesela gene bir maddede şu, inşaat firmalarıyla alakalı dijital beyandan kaçınmak için emlak ilanları yayınlamayacak.
Onlara da zor dönemler bekliyor. Onlar da çünkü beyan edebilecekleri ya bazı şeyleri gider de gösteremiyorlar zaten. Ama
Benim tam olarak düşündüğüm nokta buydu. Şimdi evet, herkes satış bedelini ne yazık ki düşük gösteriyor. Tapu harcı ödememek için. Yani bu noktada devlet de hep inşaat firmalarına bu konuda zorlanmasın, inşaat sektörü sekteye uğramasın diye pek karışmıyordu bu işe. Şimdi nasıl yapacak onu merak ediyorum. İnşaat maliyetleri bu kadar yüksekken bir de bunlar her birine tam fatura kesip de ev yapmaya başladıklarında o evlerin fiyatları ne olacak? Sıfır evleri kim alacak acaba?
belki biraz gene bir teşvik yapabilirler. Bir de orada ya bambaşka bir konuya gireceğim ama yani inşaat firmalarında bazı noktalarda anlıyorum gider gösterememe konusunda. Hizmet verenler bunu çok iyi biliyor. Özellikle dijital işte reklamcılar vesaire de. Adam kalıpçısı geliyor. Gider makbuzuyla içeri alsa onun da vergisini, stopajını kendi ödemesi lazım. Kalıpçı mükellef değil, fatura kesemiyor. Bizde de öyle. Benim dışarıdan freelance hizmet aldığım insanlar bana fatura kesemiyor. Gider pusulasıyla içeri alsam her şeyini ben ödemek zorundayım. Vergisini, her şeyini de ben ödeyeceğim gene. Bana ekstra büyük. Hani bu işi de biraz çözmeleri lazım. İnşaat firmalarında da bu çok var. Herkes bireysel olarak orada iş yapıyor.
Evet.
Elektrikçisi, sucusu ya barterla, aynen öyle, çoğunlukla barterla yapılıyor zaten.
Barter'la işlem yapılıyor zaten.
Böyle ufak tefek şeylerin de çözülmesi lazım. Bir de onlara da bir teşvik verilmesi lazım bu noktada.
Ve son maddede gene daha demin konuştuğumuz ilan siteleri dışında alternatif pazarlama kanalları olan gayrimenkul ofisleri yükselecek.
Hoş geldiniz emlak danışmanları. Hadi hepiniz şimdi reklam çıkın da görelim. Ben daha birkaç danışman haricinde reklamdan zaten düzgün satış yapabilen görmedim kendim ve Gujan haricinde, yakın çevremde en azından. Onu da çok güzel yapamıyoruz. Sadece bir emlak danışmanlarına da şuradan bir notum olsun. Yani kendinizi de dolandırmayın arkadaşlar. Şimdi siz de çok fazla 5000, 10.000 TL bandında böyle dijital pazarlama reklamları göreceksiniz. Onlara da dikkatli olun. Hepsi aynı şeyi anlatıp duruyor çünkü. <laughs>